Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için herkesin en çok merak ettiği sorunun cevabını getirdik arkadaşlar. Bildiğiniz üzere daha önce yapımcı dizimizin on altı Haziran otuz yedinci bölümüyle sezon finali yapacağını açıklamıştı. Fakat bugün çıkan haberlere göre dizimiz gelecek hafta otuz altıncı bölümüyle, e, erken sezon finali yapacak ve dizimizin sezon finali öne çekildi. Herkes neden bir bölümün öne çekildiğini çok merak ediyor. Arkadaşlar, aldığımız bilgilere göre on altı Haziran milli maç var ve milli maç olduğu için dizimizin, e, sezon finali öne çekildi. İşte sizler için özel, e, bölümden olan kareleri de videomuza ekledik. Herkes tabii ki gelecek hafta sezon finalini çok merak ediyor. Bakalım, e, yeni sezona nasıl bir beklenti içerisinde olacağız. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.